Konya'dan bir soru var. İslam'a düşmanlık eden bir kafire Müslüman olması için dua etmek caiz mi? Caiz. Yani kafire dua etmek caiz değil. Ama Müslüman olması için dua edilebilir. Neden? Belki onda bir iyi taraf görüyordur. Belki İslam'a düşmanlık ediyor ama mesela Peygamberimiz de dua etti yani. Hazreti Ömer Müslüman değildi. İslam düşmanlığı yapıyordu. Hatta Peygamberimizi öldürmeye gitmedi mi? İşte giderken Müslüman oldu. Peygamberimiz onun için dua etmiş. Ya Rabbi şu iki kişiden birisini iman nasip et. Beni onunla destekle. Bir Ebu Cehil, biri Hazreti Ömer. İkisinden biri. İkisi de kafirdi o zaman. Demek ki Efendimiz onlar için dua etmiş yani. Ve Allah da duasını kabul etti. Hazreti Ömer iman etti. Layık olan oydu. Allah ona nasip etti. Ebu Cehil layık değildi. Ona nasip edilmedi. Demek ki yani bir kafirin, İslam düşmanlığı yapan bir kafirin, Ebu Cehil bile olsa, demek ki iman etmesi için dua edilebilir. Eğer onda bir kabiliyet görüldüyse. Ya Rabbi bu kabiliyetli bir insan, bunun kabiliyetinden istifade etmeyi bize nasip et. Yani bu iman etsin ki biz bundan istifade edelim. Kabiliyetli bir insan çünkü. Mesela. Böylesi maksatlarla dua edilebilir.